Konut kiralarında %25'lik zam sınırı uygulaması sürüyor. Ev sahipleri kiralarını ancak Temmuz ayı sonrası enflasyon oranında arttıracaklar. Ama bu uygulama sadece konut kiraları için. İş yeri kiralarında ise artış yine aylık enflasyona göre belirleniyor. Bugün açıklanan Mart ayı enflasyonuyla zam dönemi Nisan ayı olan işletmeci kirasını en çok %70,20 arttıracak. Kiracıların beklentisi ise konutlardaki zam sınırının iş yerleri için de uygulanması.
%70 daha gelirse emin olun perişan oluruz yani.
Ya tabii ki yüksek bir oran baktığınızda.
Zam dönemi gelen esnaf kara kara düşünmeye başladı. Kira artış oranı %70'in üstünde kaldı.
%70 ama yani insanlar bu kadar bilmiyorum acımasız olmalı mı?
İşletmecilerin gözü kulağı bugün açıklanan enflasyon rakamlarındaydı. Ocak ayında 72,45 ile zirveyi gören oran Mart ayında 70,20'ye geriledi.
Onların da parası enflasyona karşı eriyor. Ama biz de burada bir işletme olarak da çok ciddi bir enflasyon baskısı altında kalıyoruz. Yani
Vallahi belimizi bükecek. Zaten malum bundan önce bir artış, ciddi bir artış yaşadık.
Örneğin şu an bulunduğumuz restoranın kirası tam 10 bin lira. Eğer en yüksek oranda zam yapılırsa kira 17 bin lirayı geçecek.
Kiram 5 bin liraysa ev sahibim benden 25-30 milyar istedi. Ama 25-30 milyar verecek kadar kazanmıyorsunuz ki ne verecek?
5-6 kat üstünü mü istedi yani?
Ve 5-6 kat üstünü istedi. Şu anda ne kazanıyoruz ki ne verelim?
biz yani 5 haneli bir kira ödüyoruz. Öyle diyeyim, hani net bir şey söylemeyeyim. Ve bu artışla beraber 5 haneli kiramız iyi bir rakama ulaşacak.
6 haneye çıkacak mı efendim?
Yok, 6 haneye daha çıkmayacak.
3 ay sonra konutlarda uygulanan %25 tavan uygulaması sona erecek ama işletmeciler kendileri için çözüm istiyor.
Devletin bir el atması lazım. Sürtüşme çıkıyor mal sahipleriyle ister istemez. Ya orta yol bulamıyoruz.
Bu iş yerlerine de getirilmeli. Çünkü o kadar aşağı şeyler uyguluyorlar ki.